Değerli arkadaşlar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Beşar Esed'le yeniden el sıkışması ve oturup yeniden bir yumuşama sürecini başlatılması yönünde en yakın zamanda davet etmeye kararlıyız yönündeki açıklamalarına özellikle Şam rejiminden hiçbir yorum yok. Ne Dışişleri Bakanı, ne İçişleri Bakanı, ne Savunma Bakanı, ne de Beşar Esed'in kendisi, ne de Baas kampının, Baas Partisi'nin herhangi bir elemanı, ne de Suriye'nin parlamento başkanı. Yani bu konuda konuşabilecek herkesi sayıyorum işte, anlayın. Hiçbiri bu konuda tek kelime etmiyor. Bu konuyla ilgili güçlü bir e, lobiye sahip, Şam'da bilgi kaynaklarına sahip e, Arap medyasının ünlü gazetesi Şark'ül Evsat'ın da dikkatini çekmiş durumda. Yani niçin Şam rejimi Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın işte Putin'i çağıracağız, Putin ziyaret ettiğinde e, onu da çağıracağız. Putin, ben ve Beşar niçin hayata yeniden başlamayalım? Niçin barış ve istikrar için bu işleri yap, yapmayalım yönündeki açıklamalarına cevapsız bırakıyor. Ve e, o, o yüzden de Şam'da nabız tutmuş vaziyette e, ilgili gazete. Diyor ki, Suriye rejimi Türkiye'den gelen yeniden yakınlaşma açıklamalarına soğuk ve kayıtsız kalmayı tercih ediyor. Bunu ben söylemiyorum. Rejim kaynakları bir görüşme için koşulların olgunlaşmadığını, özellikle Beşar Esed'in Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan ile buluşma fikrinden uzak olduğunda birleşiyorlar. Türkiye'den son iki günde gelen, şimdi kaynaklardan bilgi alıyor, kaynak anlatıyor, Şam kaynağı. Türkiye'den son iki günde gelen açıklamaların aksine bu konuda Şam'da bir hareketlenme yok. Muhtemel görüşme veya yakınlaşma aslında hayli e, zorlu diğer konularla bağlantılı kimlik taşıyor. Bu sığınmacıların durumu Türkiye'deki, Kuzeydoğu Suriye'deki yönetimle ilişkiler, muhalefet fraksiyonları ve onların üzerindeki Türkiye etkisi ve her biri uzun zaman alacak müzakerelere bağlı ve muhtemel bir e, yumuşama için zemin e, doğmasını engelleyen Türk ordusunun varlığıyla kuzeydeki yabancı savaşçılar.
Şimdi anladığım kadarıyla bu konularda uzun müzakere süreçleri yaşanmasını ve bu konuların bugünden yarına çözümsüz olduğuna inanan bir Şam rejimiyle karşı karşıyayız. Bu nedenden hükümet kontrolündeki diyor yetkili, Şam medyasının sürecin başlangıcı olarak bütün Türk askerinin Suriye'den çekilmesi şartını öne çıkarması, yönetimin gelişmeye dönük yaklaşımının sergilenmesinin ana unsuru olarak değerlendirilmeli diyor. Ana unsur. Ve Şam rejiminin Ankara'dan yapılan açıklamalara resmi hiçbir yanıt vermemesi, Türkiye ile daha başlangıç noktasında bir anlaşma sağlanamayacağını olan inançtan kaynaklandığı yönünde. Çünkü sonuç itibariyle Türkiye'de bir devlet, kendi sınırlarını ve kendi taahhütlerini yerine getirmeye çalışan bir devlet. Yani eğer sen seninle masaya oturacaksam hemen şu askerler buradan gitsin diyorsan, Türkiye'nin bunu kolay kolay kabul etmeyeceğini, sınırın öte yakasında çok radikal güvenlik önlemleri alınmadan tek bir, bir Türk askerini bile geri çekmeyeceğini bilmen lazım. Bu bir. Ama esas olarak, esas olarak daha önce de ifade ettim, Şarkül Evsat'ta da nabız olarak aktarılan iki konu çok öne çıkıyor. Birincisi, gerçekten bizim beklentimizin aksine Şam rejimi Türkiye Cumhuriyeti toprakları üzerindeki bütün sığınmacıları sorgusuz, sualsiz ve güvenlik soruşturması yapmadan geri almayacak. Ona, ona kesin karar vermişler. Yani burada kaç milyon var? Üç buçuk milyon var. Belki de bir buçuk milyonunu alacak. O da kendi kafasına göre uygun olanı. Diyor ki ben diyor bana sonradan diyor problem çıkaracak adamı almam. Kusura bakma. Bu bir. İkincisi ki bence esas belirleyici unsuru. Çünkü aralarında ticaret var. Ee, Amerikan desteğinde el koydukları petrol kuyularından çıkarılan petrolü Şam rejimine satıyorlar esasında P K K'lılar. Amerika'nın güçlü bir şekilde varlığını koruduğu o P K K bölgesine dönük Türkiye ile ortak bir harekat düzenlemek akıllarının ucundan bile geçmiyor.
Amerikan askerinin varlığını koruduğu o coğrafyaya Türk askerinin himayesinde bir rejim saldırısı akıllarının ucundan bile geçmiyor. Biz bunu niçin yapıyoruz? P K K yönetiminin yok edilmesi ve toprak bütünlüğü çerçevesinde Suriye'de her şeyin halledilmesi için yapıyoruz. Güya. Öyle düşünürüz ama öbür taraf öyle görmüyor. Orada diyor Amerikan askeri var dokuz yüz tane, ben onlarla savaşamam kardeşim diyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin hedeflerine dönük Şii saldırılarının bile durduğu bir dönemde bunu düşünmek bile istemiyorlar. Türk tarafı Rusya lideri Putin'in Esed'i Ankara'ya getirebileceğinden emin diyor kaynak. Fakat e, Şam kaynakları ülke topraklarının bir bölümünün Türk işgali altındayken bu ziyaretin imkansız olduğunda hemfikirler diyor. Bir Türk eski emekli diplomata sormuşlar. Türk diplomat da demiş ki üçlü buluşmanın en doğru adresi Ankara değil Moskova'dır. Ancak oraya giderse gider demiş Beşar Esed. Rusya Şam-Ankara görüşmesinin Amerika'nın bölgede e, NATO zirvesi sonrasında ve özellikle Kasım seçimlerinden sonra atacağı adımlara karşı bir e, karşı denge unsuru olacağına inandığı için bu kadar çaba gösteriyor diyor. Bu arada e, Irak Başbakanı Muhammed Şia el-Sudani'nin siyasi başdanışmanı Fatih el-Şammari, Bağdat yönetimi olarak Türkiye-Suriye arasında arabuluculuk için elimizden elimizdeki bütün gücü kullanıyor, zaman kaybetmemeye çalışıyoruz yönünde de bir açıklama yaptı. Ben size şunu söyleyeyim. Türkiye ne yaparsa yapsın, Rusya ne derse desin, bu Şam işinden hiçbir şey çıkmayacak. Hoşça kalın.